İyi misin şimdi?
Ay,
Bir şey mi oldu?
ayağımı burktum atlarken. Önemli değil.
Uzat.
Yok, gerek yok.
Bir şey uzat. Böyle acıyor mu?
Acımıyor.
Ucuz atlatmışsın. Bir ekibe bir aksak yeter zaten.
Nasıl buldun beni? Nereden haberin oldu? Tahmin ettin herhalde yüzüme gözüme bulaştıracağımı.
Bir şey bulaştırdığın yok. Öbürlerine de olabilirdi. Tesadüf sana oldu. Tesadüf ben de oradaydım. Sok ortalarda dolaşma bu aralar, bizim oralarda. Tamam. Ortalık sakinleyince ben seni ararım.
Sen?
Ne oldu bana?
Sen saklanmayacak mısın?
Ne saklanayım? Ben ne yaptım ki? Arabaları siz çaldınız. Her söz sensin. He? Hadi güle güle.